Hocam şimdi tabii bilindiği üzere koronavirüsten herkeste bir titizlik başladı aslında. Yani sürekli bir şeylere temas ettikten sonra ellerimizi yıkama gereği duyuyoruz. İşte şu anda da ellerimiz çatlamış, tahriş olmuş durumda. Sabun mu, sıvı sabun mu, böyle tezatlıklar var. Bununla ilgili hocam görüşlerinizi alabilir miyiz? Öncelikle mesela sabun mu, sıvı sabun mu noktasından ve bunun bir anlamda bulaşırlığından başlayalım mı dilerseniz?
Şimdi ellerimizin temizliğinde öncelikle el yıkamayı tercih etmemiz uygundur. Eğer elimizi yıkayacak ortamımız varsa elimizi yıkamalıyız. Neden? Elimizi kolonya veya bir dezenfekte edecek bir ürün aldıysak varsa onu elimize sürdüğümüzde kolonyanın içerisindeki alkolün ya da dezenfekte eden işte el dezenfektanların içerisindeki maddelerin virüsü zayıflatmasını ve öldürmesini bekliyoruz. Ama sizin de bildiğiniz gibi çok güçlü bir virüsle karşı karşıyayız. Kullandığımız dezenfektanların ve kolonyaların virüsü ne kadar öldürdüğünü de bilmiyoruz şu an. Ama ellerimizi yıkadığımızda, sabunla yıkadığımızda sabun içerisindeki uzun zincirli yağ asitleri nasıl kiri söküp atıyorsa bir çamaşırdaki, elimizdeki kiri, her türlü mikrobu, virüsü mekanik olarak uzaklaştırmakta. Ve el yıkamanın da düzgün bir şekilde yapılması lazım. Ellerimizin daha çok iç kısımlarına özen göstermeliyiz. Sabunu iç kısma yaydıktan sonra yaklaşık 10-15 saniye ellerimizi birbirine sürterek, parmak aralarına da sürtme işlemini yaparak, daha sonrasında tırnaklarımızı tırnaklarımıza geçirerek, tırnaklarımızı el içine sürterek ellerimizin iç kısmının iyice temizlendiğinden emin olup üst kısımları da birazcık sürttükten sonra yine ellerimizi 10-15 saniye iyice durulamalıyız ki bu şekilde sabunun sökücü etkisiyle hem elimizdeki kirden hem de elimizdeki her türlü koronavirüs, COVID-19 artı bulaşan diğer mantar, bakteri, her türlü mikroptan da arınmış olalım.
Evet hocam, bu virüsün...
Katı sabun mu kullanalım, sıvı sabun mu kullanalım noktasında katı sabunlardaki sökme gücü daha fazla.
Evet.
Klasik sabun dediğimiz, yani katı sabunlarda daha fazla. Sabunlar sıvılaştırılırken tabii içerisinde hani onu yumuşatmak için gliserin, bir takım başka maddeler katılabiliyor ama varsa katı sabun, yoksa tabii ki sıvı sabun, ama tercihimiz bir sabun kullanmak ve elimizi bu mekanik sürtme işlemini yaparak temizlemek olmalı. El yıkama imkanımızın olmadığı durumlarda, mesela işte marketten alışveriş yaptık, arabamıza bindik ve uzun bir yolculuk yapacağız, elimizi yıkama şansımız yok.
O zaman ki eldiven de kullanmış olabiliriz. Hani bu da çok iyi olur. Market dolaşırken eldiven dolaştık, marketten çıktık, eşyaları yerleştirdik, eldivenimizi ters çevirdik. Çöp varsa çöp attık, yoksa arabanın uygun bir kısmına koyduk. Arabaya hemen girer girmez elimize bolca kolonya döktük. Elimizi yine mekanik bir şekilde sürttük. Tekrar kolonya döktük. Üstünde bir peçeteyle sildik. Yolumuza devam ettik. Yani elimizde sabunlama imkanımızın olmadığı durumlarda tabii ki dezenfektan kullanacağız. Ama en güzeli el yıkamak. El sağlığı dediniz. Dezenfektanlar ve sık el yıkama sonrası gerçekten de çok sık el yıkıyoruz. Çok sık el yıkamak, cildin belli bir yağ salgısı var. Kendini nemli tutuyor. Cilt kuruduğu zaman kuruyan toprak gibi küçük küçük çatlaklar oluşuyor cilt üzerinde. Sadece kuruduğu için. Bu kuruma sonrasında tekrar el yıkadığımızda kullandığımız kimyasallar derimizden içeri gelebilir, bazı alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Artı eldiven giyme şansımız yoksa bu COVID-19 olabilir veya ortamdaki başka mikroplar olabilir. Bu küçük çatlaklardan onların girme olasılığı da kat kat fazla oluyor. Çünkü elimiz normalde sağlıklı olduğunda bir zırh gibi bizi koruyor. Derimizden kolay kolay bir mikrobun girmesi imkansız. Ve elimizi yıkadığımızda o mikropları uzaklaştırıyoruz. Bu çatlakların önüne geçmek için elimizi akşam yatarken uygun bir nemlendirici vazelin olur veya bir nivea yağı olur, başka bir bepanten olur. Fark etmez yani. Elimize nem ve yağ verecek bir ürünle, bir nemlendirici kremle elimizi nemlendirmemiz lazım. Bu önlemleri almamıza rağmen elimizde hala çatlaklar varsa bu çatlaklardan hani muhtemel bir bakteri, mantar, virüs geçmesin diye varsa hani ulaşabiliyorsak bugünlerde bir mantar kremi, bir bakteri kremini de nemlendiricinin içine katarak ellerimize sürebiliriz.
Hı hı.
Veya hiçbir şey yoksa elimize sirke sürebiliriz akşam evde otururken. Sirke sürdükten sonra üzerine nemlendirici sürebiliriz. Çatlak yerlere karbonat sürebiliriz. Bu tarz tedbirler alabiliriz.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin.
Hoşça kalınız. Teşekkürler hocam.